Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videodayız. Bugün daha demin önceki attığım bir videoyu da izlemeyi unutmayın. Daha demin önceki videoda aşamalı kasacağım diye söylemiştim. Tuna'yla da konuştuk. Dedi ki 23 gün varsa biz bunu yaparız bro dedi. Biz biraz kaçtık, şimdi 604'teyiz. Bugün sizle gümüş olacağız. Gümüş olamazsak da bir bronz 3'e geliriz. Aşamalı Star Edition açıp video bırakırız. 6000 falan olacağım dedim. Yani elması bitiririm muhtemelen veya elması bitirmeye yaklaşırım. Yani çünkü 23 gün bayağı uzun bir süre. Adonis de kasıyor harbi ya. Ha, gir Tuna. Selam ver Tuna.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, yine Tuna. Sıkılabilirsiniz bu çocuktan. Sen Piper al. Hatta ben alayım. Piper aldım.
Bekle, açık haritaysa sen al.
Ben aldım zaten.
Ben Dynamike veya da Pearl veya da Bull düşünüyorum.
Pearl alma. Oynayamam burada.
O zaman Dynamike veya da Bull mu alsam?
Şey, yandaki adam Edgar alsın da Fake aldı.
O da iyi.
Arkadaşlar, üçüncü bulamadık. Ensar aradık. Yok. Kemal aradık. Yok. Emir aradık. Yok. Çınar aradık. Yok. Kaç kişi aradık sabahtan beri, üçüncü bulamadık. Dedik Tuna biz ikimiz hallederiz dedik. O da tamam bro dedi.
Bizim takımın bir tane biri Juju mu Daryl mı ne aldı? O kim oldu?
Bendim o.
Ali.
Oğlum internet gitti, dur. Aksesuar basayım da bari uzaklaşsın.
Ben mi?
Kanka o internet gitti bayağıdır. Yine gitti internet. Tuna, kendi internetime geçtim.
Şey bas. Dikkat et yani. Donabilirsin her an.
Tamam, iyi, Juju'yu aldık da. 12'ye 10 önde miyiz ya?
Aynen.
15 oldu. Tuna oynadı bu arada arkadaşlar, ben hiç oynayamadım. Zaten internetten de video izleyince görürsünüz internetten. İnternet izin vermiyor
O bende mi? O benim peşinde mi o? Uy.
Helal. Bitti.
Bitti bu kadar.
Tuna hızlı.
O kadar hızlı mıydı bu?
<laughs> Biraz hızlı açtık.
Tuna, Dynamike alma. Benim buradaki karakterim birazdan görürsün. Ve nasıl oynayacağım birazdan görürsün.
Ne al? Tiktik mi aldın? Tamam, ben ne alayım?
Sen mi? Tank bir karakter al.
Ben kanka böyle hızlı koşan biri. Edgar mı alsam? Ya da Lily falan. Adamları arkalarım.
Tamam, Lili al. Arkadaşlar, sizin için bu kadar uğraşıyorum. Video çekiyoruz. Bugün de bir günde iki tane video çektim. Yani bir like atarsanız mutlu olurum. Bir de abone olursanız.
Oğlum çok erken bastın ya. Ulaşamadım ki.
Dayı ya. Şu Mortis bu haritanın antisi var ya. Tick'in antisi Mortis. Gerçi bütün atıcıların antisi de.
Of.
Gel lan.
Oğlum çok pis öldürüyor la adamlar, çok pis oynuyor ha.
Tamam, siz sadece girin, gerisini bana salın.
Tamam, biz girdik.
Kanka ben bu haritada bir kere tık aldım. Köşeye bir geçtim buraya. Üf, bir oynuyorum var ya.
Of of of. Ali yakıyorsun brother.
Selamun aleyküm.
<laughs> Yandan gelen Mortis'e hemen bir kafa bırak kanka. Kim izliyor bizi?
Kanka bir de onu ben de bilmiyorum.
<clears throat>
İnşallah bir üçüncü buluruz ya.
Oğlum boğazım gıcıklanıyor lan.
Ya oğlum sen niye geldin Dynamike ya?
Oğlum. Nerede la o?
Oğlum benim köşemi mahvettiniz ama ya.
Oğlum lan bunlar nasıl oynuyor?
Kanka benim köşemi mahvettiler.
<laughs> Senin köşe diye bir yer yok artık. Tam bizde.
Bak gelene kafamı atarım ha.
<laughs> Kafan zaten yanında senin. Kafa dostu. Ali sen çok kafa dostu insansın biliyor musun?
Mortis gel bakayım. Ya gelme Mortis.
Hoş geldin. Ya da gelme lan.
Kafam kesecek. Tuna oğlum biraz
Oğlum Surge yükseldikçe yükseliyor. Lan 91 bizimki.
ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Tuna git lan. Al lan şunu. Tamam yendik la, bu kadar.
Of. Aga neyiz biz?
Yalnız hepimiz çok kötü oynamışız hepimiz.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar bir savaş kazanınca da 1000 jeton gelir.
İyi miyiz?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. 50 abone olduktan sonra canlı yayın açmaya başlayacağım. Böyle haftada 2-3 kere canlı yayın gelir böyle. İyi bir canlı yayın gelir böyle 5-6 saat. Tuna da olur muhtemelen. Yani
<laughs>
o bir de canlı yayında böyle Brawl Pass puluş falan dağıtırım. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hediyeler falan dağıtırım. O yüzden bir 50 abone olayım, sonra canlı yayın açacağım full. Ama bir 50 abone olmam lazım.
Arkadaşlar bu arada Ali niye böyle davranıyor? 50 aboneye geleyim işte şöyle böyle yapacağım derseniz dilenci falan değil, yanlış anlamayın, YouTube dilencisi falan değil. Canlı yayın sadece 50 abonede açılabildiği için söylüyor. Yoksa biz şimdiden açmayı düşünüyorduk.
Ne dedim? Evet ya. YouTube izin vermiyor. 50 aboneden 50 aboneden aşağıda video açamazsın diyorlar.
Oğlum. Of.
Yoksa ben canlı yayını zaten şu ana kadar açardım. Yok arkadaşlar.
Biz zaten yılbaşında okulda da anlaşmıştık.
Evet de canlı yayın açamadık.
Ali yılbaşında beraber canlı yayın açıp hep beraber girmeyi planlıyorduk ama olmadı maalesef.
Yoksa biz zaten canlı yayın açamazsak da oynadık bak. Arkadaşlar ben 3 günde mesela 1000 kupa kastım, onu sizlerle paylaşmak isterdim mesela. Ama videoyu çeksem mesela 4 saati.
Yani 4 saatte video olmaz ama canlı yayın olsa iyi olurmuş da. Ali kaç Ali. Oğlum. Heh. Happy happy ha.
Evet arkadaşlar, bu elde kazandık.
Ali ben gümüş 3 alacağım. Bronz 3.
Son bir el mi?
Aha, bir el daha girersek ben bronz 3 olacağım.
Bana
Zaten 997'deyim.
kanka bende de. Kanka birimiz bul seçsin.
Ben bul alırım. Ya da sen al ya.
Bende bul yok ki. Var da.
O adam alacaktı.
Yanım. Ben sel alayım ya.
Adam alacaktı kanka.
Kanka ben sel alayım. Ben daha demin önce Shelly ile yargı dağıttım.
<laughs> Farkındayım ben. <laughs> Az önce şey yaptım.
Yalnız baz mı alsanız biriniz ya?
Oğlum Theo da şey Pearl'ü bayağı hiper şarjı falan açık. Aga ben bakarım Theo'ya.
Bak kanka.
Hesabını bir kontrol edeceğim. En sevdiği savaşçı falan.
Arkadaşlar böyle dünya sıralaması dışında kasan çok olmadığı için.
Ali sana bir şey söyleyeyim mi? Oğlum adam bana kızgın, o bul alacaktı ya ben aldım.
Oğlum. <clears throat>
Hadi lan.
Teo'ya baksana kanka, Teoman oldu maşallah.
Değil mi?
Oh my gosh.
Oğlum bu harita
Salam aleykum.
çimende eğlenceli. Siz direkt çimenleri yok ettiniz.
Abi ne yapalım?
Ne yapalım?
Salam aleyküm.
Tuh. Gelme lan. Tuna geliyorlar. Burada üçü de burada Tuna.
Oğlum adam bana çok kızgın ya.
Tuna üçünü de ben mi alayım burada?
Evet.
Tövbe estağfurullah. Sana da hayır hayır falan ama.
Oğlum aslında burada baz alacağım biliyor musun? Niye dersen hani şey aksesuarıyla şey yapabiliyor ya, adını sen söyle.
Evet. Değil mi?
Çalıların içini görebiliyor ya. Aslında tam bazlık. Aa, bronz 3.
Ben de. İlk sen aç. Ne çıktı? Söyle.
Bekle. Ne çıkıyor? Rosa'nın pankek kostümü.
Ben açayım.
Şekerleme Rosa.
100 mücevher çıktı.
<laughs> Beklesene bir.
Tamam bu yer Tuna hızlıca gir ya. Bari bir gümüş olak da.
Oğlum bekle bir şey bakacağım. Oha. Az önce Teo geldi ya kanka. Teo. Adam şeyi baz ışık yılını 1001 yapmış.
Vay be.
Öldü lan bu. <clears throat>
Tuna.
Ne? Ne oldu?
Şey. Arkadaşlar ben bir tane seri başlattım işte. Bir önceki videoda demiştim. Aşamalı serisi. Mesela bu aşamalı kasıyorum bir. Aşamalı da bayağı kaşacaktık ya. O aşamalı kasıyorum bölüm 1.
Oğlum zıplayamadım lan.
Oğlum aklıma şörk geldi. Ben bu haritada hep şörk alıyordum da zaten.
Oh my gosh.
Bir kere bir tank deneyek dedim. Dayı siz orada ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum Piper çok gıcığıma gitmeye başladı benim.
Oğlum bu haritada Piper mı seçilir?
Bilmiyorum, adam seçmiş işte.
Hadi oynasam bir şey demeyeceğim kardeşim de.
Yaren. Oğlum lan Baz ne? Sol taraftan sakın gitme Ali. Ben bir bombalayacağım orayı. Aa gel be.
Gelme kanka ya. Baz git.
<laughs> Adam beni kenara sıkıştırdı.
Baz git. Tamam oğlum 19'a 7.
Oha gel be.
Ölmeyin la. Ah be.
Ali ya. Benden kaybettik.
Yok oğlum, seninle alakası yok.
Oğlum ne alaka, benimle alakası yok. Benden kaybettik gördüm ben.
Arkadaşlar, Video buraya kadar biz bayağı Tuna'yla girdik. Böyle aşamalı girdik. Arada bir savaş topu çift hesaplaşma kaynadı da. Onlar çok önemli. Böyle yendiğimiz oldu, yenildiğimiz oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Aşamalı 1'di. Ya ilk video olduğu için çok az gösterdim de aşamalı 2'de falan bayağı kaçar. Şimdi video 13 dakika falan sürecek muhtemelen. Yani gümüş olurum ben muhtemelen. Hedefimiz gizemli olmak. Acaba Tuna'la dünyada sıralamaya girer miyiz?
Videoyu kapattın mı?
Yok, dur. Acaba dünyada sıralamaya girer miyiz?
Son bir şey söyleyecektim.
Kanka aslında sıralamaya girebiliriz ha. <laughs> Binlere falan.
Bir bakayım be.
Ne kadar gidecek o? 500'e kadar gidiyor. Yok. Yerelde bir bakak. Yerelde 500. kaç?
Oğlum.
Uf, ineceğim bir de en alta kadar.
Ali. Ali.
He.
Sen şu şeye gel bakalım. Dünyada toplam kupaya gel bakalım.
138 bin biliyorum.
Kanka, birinciye gel, 8.ye. Tizoyu diye bir şey var. Oğlum hatta Tizoyu.
Yok. Tuna. Tuna.
11.yi görüyor musun?
Ne?
11. var ya. <clears throat> Dünya sıralamasında toplam kupada.
Evet.
Kanka 11.'nin yanında 122 altın plaketin içinde ya.
Evet.
O ne anlamına geliyor biliyor musun?
Ne?
122 kere ilk, bekle lan. Ha bekle. 122 kere ilk 50'de olmuş kanka. 122 kere adam dünyada her sezon.
Yok. Arkadaşlar ben hiç olmasa böyle dünyada değil de Türkiye'de bir 600 falan oluruz diye düşündüm de <laughs> zor. O belki bir sonraki sezon. Belki yaz tatilinde gaza gelirsem.
Belki.
Tuna, bizim eskiden Anastar diye bir kulüp vardı ya.
Ah, Ali. Sana kötü bir haberim var.
He.
Yerelde adam 200. 90 bin kupa.
Arkadaşlar, yaz tatilinde belki Tuna'yla gaza gelsek. Sıfırdan başlasak ikimiz. Böyle bir Türkiye 600. olsak yeter. Arkadaşlar, bizim eskiden bir kulübümüz vardı. Ananstar diye bir kulüp. O kulüpte Türkiye 412.si olmuştuk. Bayağı yüksek kupalı arkadaşlarımız vardı da. Şimdi o kulüp düşük kupalı arkadaşlarımıza geçti. Hatta benim kuzenim vardı. Ondan göstereyim. Kulübüm böyleydi eskiden. Yani en düşüğümüz bir 30 bin falan mıydı? Neydi, öyle bir şeydi. Ama 76 binlik adamlar falan vardı. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Ali, ben de diyorum Anahtar benim aklıma nereden geldi?